Almanya'dan herkese selamlar. Bu videoda Almanya'da ehliyet almak isteyenlere faydalı olabilecek bazı bilgiler vermek istiyorum. E, ilk üçünü durarak anlatacağım. Daha sonra yola çıkacağım. Madde madde sıralayacağım. E, birincisinden başlayabiliriz. E, yeşil ışık. Almanya'da iki türlü yeşil ışık var. Bir tanesi oklu yeşil ışık, bir tanesi düz yeşil ışık. Normalde yeşil ışık yandığında direkt gideceğimiz yöne doğru geçmemiz lazım. Oklu yeşil ışık yandığında bu şekilde geçiş yapabiliyoruz. Yani nereye gideceksek, eğer bize oklu yeşil ışık içinde ok olan yeşil ışık yanmışsa o doğrultuda gidebiliriz. Ama eğer düz yeşil ışık yanmışsa bu şu demek oluyor. Sağa ya da karşıya gittiğinizde o doğrultuda diğer yayalara ya da araçlara da yeşil ışık yanmış olabilir. Bunlarda da geçiş üstünlüğü e, konuları devreye giriyor. İkincisi bisiklet faktörü. Almanya'da bisiklet yolu var ve bisikletler trafiğin bir parçası. Üçüncüsü omuz bakışı. Yine bu bahsettiğim birinci ve ikinci kurala bağlı olarak omuz bakışı diye bir kavram çıkmış. E, bu da şu şekilde göstereyim size. Biraz teorikte kalabilir e, fakat uygulamalı da göstereceğim birazdan. Şimdi yeşil ışık yandı bana. Düz yeşil ışık, sağa dönüş yapacağım ve oradaki yaya ve bisikletliye de yeşil ışık yandı. Ben hemen arkadan başka gelen yaya olup ya da bisikletli olup olmadığına derin bir döndüm ve tekrar kimse olmadığını görünce sağa dönüşümü yaptım. Şimdi yola çıkalım ve uygulamalı kuralları teker teker görelim. Bakın sağdaki bisiklet yolu. Bisikletler dışında herhangi bir araç giremez, motor da giremez. Fakat benim sağa dönmem lazım. Kırmızı çizgili olan bisiklet yoluna giriş yapıyorum. Omuz bakışı yaptım. Gelen bisiklet yok. Tekrar burada bekliyorum. Şu an yeşil ışık yandı. Yayaya da yeşil ışık yandığı için bekliyorum. Ve omuz bakışı yapıyorum. Kimsenin olmadığını görüyorum. Geçişimi tamamlıyorum. Ehliyet sınavında eğer gelecek olan yayaya tereddüt ettirirseniz hızınızda ya da dur kalk yaptırırsanız e, sınavı kaybetme durumunuz var. Hemen başka bir örnek. Bakın şu an ben kırmızı ışıkta bekliyorum. Bana düz yeşil ışık yandı. Aynı şekilde yayalara da yandı. Ve ben burada şu şekilde beklemek zorundayım kıpırdamadan. Yayaların geçtiğini gördüm. Omuz bakışı yaptım. Kimse gelmiyor arkadan ve geçişimi tamamladım. Şimdi bu tabelayı birçok kişi yanlış anlıyor. Normalde ileriden dönüş yapmam lazım. Fakat direkt e, yolun dibinden dönüş yaptıkları için karşıdan gelen araçlar kafa kafaya gelebiliyorlar. Şimdi uygulamalı göstereceğim size. Evet, şu an benim şuradan dönmem gerekiyor. Karşı tarafta anlayışlı çıktı. O da oradan döndü.
Evet, burada da size şunu göstermek istiyorum. Işıklar her zaman yeşil, sarı, kırmızı şeklinde değil, kırmızı ya da olmayan kırmızı şeklinde de olabiliyor. Örneğin burada e, şimdi kırmızı yanıyor ve birazdan kırmızı sönecek. Yani yeşil yanmasını beklemeyin. Evet, şu an geçiş hakkı bizim ve geçebiliriz. Şimdi çıkış, çıkış rampasına geldik. Burada solda akan bir trafik var ve benim hızım yavaş. Solda akan trafiğe aksatmayacak bir hıza çıkmam lazım. altmışla gitmem gerekiyor. Eğer yol müsait değilse burada yolun bitiminde bekleyebilirsiniz. Bütün araçlar geçtikten sonra çıkabilirsiniz. Yani illaki çıkmak zorunda değilsiniz. Burada normalde kelebek usulü bir sağdan bir soldan şeklinde e, genel bir uygulama var yola geçiş noktasında. Sirenli araçlar geldiğinde polis, ambulans gibi bunlarda genel uygulama araçların kenara çekilip araçların durdurması. Yani stop etmesi değil de araçlarını hareket ettirmeden beklemesi. Bu uygulama dışında eğer otobanlarda çok fazla trafik var ve araçlar hareket etmiyorsa e, ilginç bir şekilde araçlar ikiye ayrılıyor. Yani şeritlerinden kenara doğru geçiyorlar. Arkadan hiçbir araç gelmese dahi ambulans, itfaiye gibi o ortayı boş bırakıyorlar. Otobüs duraklarından geçerken eğer bir otobüs önünüzde durmuş ve dörtlülerini yakmış ise buradaki uygulama da e, arkasında yer yoksa beklemek, eğer yeriniz varsa sollayacak adım hızıyla yanından geçebilirsiniz. Eğer otobüs sola sinyal yakmış ve artık harekete geçmek istiyorsa bu sefer de onu beklemek zorundasınız. Ehliyet sınavında hız tabelaları çok önemli. otuzla gitmeniz gereken yerde otuz bir ile otuz iki ile belli bir süre giderseniz yine kalıyorsunuz. Ama o sıraya otuzla gidilecek yerde otuz bire çıktınız ve indiniz. Bu sınavdan kalacağınız anlamına gelmiyor. elli ile ve otuzla gideceğiniz yerlere dikkat etmeniz gerekiyor. Ara sokaklarda yaya geçidi de olmadığı için geçen yayaları da kollamanız gerekiyor. Bu şekilde haksız duruma da düşebilirsiniz. Trafik cezası yediğinizde sizin sekiz toplam puanınız var. Bu puanların hepsini eğer harcarsanız, ki son puanlarınıza geldiğinde size bildirim geliyor. Ee, ehliyetiniz elinizden alınıyor. Ama şöyle bir hak var. beş yılda bir size bir eğitim veriliyor ve eğer o eğitimi alırsanız bir puan bir puan iade ediliyor. Fakat bu çok uzun bir süre. Tabii ki mantıklı olan ceza yememek. Bazı Almanlarda yazlık kışlık gibi ya da garaj arabası, günlük araba gibi bir durum da var. Yani daha daha lüks olan araçlarını ya da uzun yola çıkabilecekleri araçları garajda tutuyorlar. Diğerlerini ise günlükte kullanabiliyorlar.
Ambulans üzerinde normalde tersten yazan ambulans yazısı Almanya'da tersten yazmıyor. Düz olarak yazıyor. De kurtarma servisi şeklinde yazıyor. Ambulans yazısı yazmıyor. Karavan kültürü de burada çok hakim. Aşırı karavan var. Yani ara sokaklarda her yerde karavan görebilirsiniz. İnsanlar bu konuda hafta sonlarını değerlendiriyor. Hatta karavan otelleri var. Ee, bahçesi karavan dolu. Bütün imkanlardan istifade edebiliyorlar orada. Bu arada Almanya'da otobanlar e, Naziler zamanında projelendiriliyor. Hitler'in en büyük projelerinden. O dönem otoban, o dönem araç olmamasına rağmen koca koca yollar, otobanlar yapılıyor. Burada ilginç bir dönüş var, onu göstereyim. Normalde sağdan girmem lazım. Fakat şuradan giriyorum. Yine sağ arkaya bakıyorum, omuz bakışı yapıyorum. Bisiklet yolunun üzerinden geçtim. Ve devam ediyorum. Almanya'da kapı ön, esnafların kapı önüne park meselesi normalde Türkiye'de dubalar konur ve burası benim dükkanım der. Adam kendi aracı gelecektir. Fakat burada öyle bir durum yok. İsteyen istediği yere park edebilir. Dubada konmaz. Fakat birkaç yerde yine gördüm. Alman olmayan esnafların olduğu yerde bu şekilde uygulama yapılmış. Bu arada ehliyet sınavına düz vites ya da otomatik araç ehliyeti almak için girebilirsiniz. Bunda yakın zamanda bir kolaylık daha sağlandı. Normalde benim araç otomatik ve ben otomatik ehliyet sahibiyim. Fakat düz vites kullanamıyorum. Eğer sürücü kursu size on e, düz vites far, far sürüşü yaptırmışsa ve bunu belgelerseniz sınava yine otomatik araçla girip e, hem otomatik hem de düz vites ehliyeti hakkı sahibi olmuş oluyorsunuz. Plakalar üç bölümden oluşuyor. İlk bölüm o şehrin seçilmiş, kısaltılmış harfleri. üç harfe kadar olabiliyor bu. Augsburg için sadece A seçilmiş. İkinci bölüm yine harflerden oluşuyor. Bu rastgele harfler olabilir. Herhangi bir şey simgelemiyor. İki harfe kadar seçebiliyorsunuz. Üçüncü bölüm rakamlardan oluşuyor. Bu da dört rakama kadar olabiliyor. E, isterseniz kendinize özel plaka seçebilirsiniz. on on beş euro ekstra vererek yine trafik bürodan e, bu şekilde seçebilirsiniz. Augsburg için genelde ada, ana, ata ya da Türkler aga seç şeklinde hazırlayabiliyorlar, seçebiliyorlar plakalarını. Bakın burada da stop tabelası var. Kırmızı yanıyor. Yeşil yandığında da yine e, en az bir üç saniye bekleyerek buradan geçiş yapabilirsiniz. Dikkatli geçmeniz lazım. O açıdan size dikkat etmenizi istiyor. Aynı şekilde stop çizgisinde de bu hareketi, davranışı göstermeniz gerekiyor. Sağa geçiş yapmam gerekiyor. Çiz, kesik çizgiyi bekledim. Arkada araç olmadığını gördüm ve Şerit değiştirdim. Bu çizgi olayı da çok önemli. Düz çizgide sakın sollama yapmayın. Sınavda bazen dalgınlığa gelebiliyor insan. Şimdi otobana geçiş yapıyorum. Otobanda yine hız yüz yirmi olduğu için, yüz otuz olduğu için buradaki hıza uygun bir hıza çıkmam gerekiyor. Almanya'da otobanların yüzde otuzunda hız sınırı var. Ee, diğerlerinde de tavsiye edilen hız sınırı var. Dijital tabelalarda ve yönlendirmelerde, e, genelde yüz yirmi yüz otuz şeklinde sizi, e, yönlendiriyorlar. Şu an otobandayız. Sağda görmüş olduklarınız ses duvarları. Almanya'da yerleşim yerlerinden geçerken otobanlara ses duvarları yerleştirmişler bu şekilde. Ve her yerde var böyle. Yani yerleşim yerlerinin olduğu her yerde. Otobanlar ücretsiz. Almanya'da otobanlar ışıksız ve Almanya'nın otobanlarının yüzde yetmişinde hız sınırı yok. Şu an burada yüz yirmi ile gitmemiz tavsiye ediliyor. Almanya'da araçlarda telefon kullanma, M P üç kullanma, navigasyon kullanma gibi durumlarda, e, ceza yiyorsunuz. Ceza puanınız da var bu konuda. Eğer kullanırsanız. Ama bu şöyle, hareket halindeyken eğer elinizdeyse yani ya da ona yöneldiyseniz, onu kullandığınız anlaşılıyorsa ceza yersiniz. Ara sokaktasınız, trafikte değilsiniz, arabanız çalışır halde ve elinizde telefon kullanmıyorsunuz. Direksiyonu tutarken elinizde telefon var. Yine ceza yersiniz. Ee, start stop özelliği olan araçlarda da aynı şekilde trafikte o stop halindeyken kullandığınız tespit edilirse yine ceza yersiniz. Yollarda özellikle kavşakların olduğu yerlerde ya da ışıkların olduğu yerlerde şu an görmüş olduğunuz gibi okla yönlendirmeler var. Bu her yerde var neredeyse. Araç alımı noktasında şu konuşmayı çok duymuşsunuzdur. Almanya'da tek maaşla, e, araç alabiliyorsunuz. Evet, alabiliyorsunuz gerçekten. Bu güzel bir imkan. E, çünkü dünyanın bütün markaları neredeyse burada üretiliyor. Ve, e, uygun bu konuda. E, fakat aldığınız araç da şöyle olabiliyor. Tek maaşla aldığınız araç size o kadar masraf çıkartabilir. Hani bu aldığınız araç dört dörtlük bir araç olmayabilir. Onu da bilmek lazım. Ara sokaktan giderken önünüzde bisikletli var ve tek şeritli bir yolsa burası. Burası biraz daha genişçe bir yol. Nasıl geçebilirsiniz? Bir buçuk metre çapında bir boşluk olması lazım. Yani bisikletli düştüğünde ona çarpmayacak şekilde bir geçiş yolunuzun olması gerekiyor. Şu an ben geçebilirim fakat karşıdan araç geldi.
Karşıdan bir araç gelirse şu an benim beklemem gerekiyor. Çünkü araçlar sağda park ediyor ve geçiş üstünlüğü karşıdan gelende. Onu bekledikten sonra geçebilirim. Şu anda o beni beklemesi gerekiyor fakat o da oradan kurtuldu. Evet, bekliyor. Şehir içlerine girerken bir yüz ifadesi oluyor. Bu hızınızın otuzdan fazla olduğunu ya da az olduğunu gülen ya da asık surat şeklinde size gösteriyor. Mesela burada bisikletliyi geçemiyorum çünkü yeterli pay yok. Fakat birazdan sollayabilirim. Benzinliklerde ödemede farklı yöntemler olabiliyor. Bunlardan bir tanesi e, otomatik ödeme. Herhangi bir personel yok. E, siz önce kartınızı takıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz, şu kadarlık alacağım diye. Ve ödemenizi yaptıktan sonra e, benzininizi alıp e, gidebiliyorsunuz. Hiçbir personel görevli yok. Yine yollarda her yerde olduğu gibi radarlar var. E, ayrıca geçenlerde yine oldu. Yılda bir gün radar günü olarak kutlanıyor mu diyeyim artık. Yani o günün e, radar günü olduğu söyleniyor ve insanlara bu bilinçlendirilmeye çalışıyor. İnsanlar bu yöntemle o gün nerede radar olduğu baştan söyleniyor ve insanların dikkat etmesi isteniyor. Bu arada araçlarda satılık yazısı göremezsiniz. Çünkü herkes belli başlı uygulamalar var. Onlar üzerinden araçlarını satıyor burada. Ehliyet yaşı on yedi. on yedi yaşında anne ya da babanızdan biriyle refakatiyle birlikte araba sürebilirsiniz. Onun dışında on sekiz yaşında tek başınıza ehliyet alıp sürebilirsiniz, araç kullanabilirsiniz. Ehliyet ücreti eğer dönüştürecekseniz Türkiye'deki ehliyetinizi yedi yüz sekiz yüz euro civarı. Eğer sıfırdan alacaksınız, tabii kaç para alacağınıza bağlı, kaç sürüş yapacağınıza bağlı olarak değişiyor ama iki bin beş yüz euro civarı sıfırdan ehliyet ücreti. Bu direkt kalmadan, hiçbir sınavdan kalmadan, e, ödeyeceğiniz ücret. Kışın aracınızın önüne kar küreme aparatı takarak eğer, e, bu şekilde bir devlete yardımcı olmak istiyorsanız, e, size kolaylık sağlıyorlar. O kar küreme aparatıyla sokakları temizlediğinizde size belli bir ücret ödüyorlar. Otoparklarda kadınlara ayrılmış, e, pozitif ayrımcılık yapılmış alanlar var. E, özellikle giriş kısımlarında onlara ait alanlar ayırmışlar. E, bu şekilde bir, e, pozitif ayrımcılık sağlanıyor burada. Çocuğunuzun ön koltukta oturmasını istiyorsanız belli bir boya sahip olması gerekiyor. Çünkü airbag patladığında boynuna, kafasına zarar verebilir. Ee, eğer bebekse bu ters çevirip pusete oturtuyorsunuz ve airbag'i de devre dışı bırakmanız gerekiyor ceza almamanız için.
Sol tarafta görmüş olduğunuz raylar tramvaya ait. E, belli bir ayrım yok. Set çok yok. Sadece kasis yükseltilmiş. Ama onun dışında hemen araçlar dibinizden geçebiliyor. Tramvaylarda, otobüslerde, trenlerde e, biletle ya da aylık abonman kartlarınızla binebiliyorsunuz. E, bunları göstermeniz gereken e, kimse yok. Sadece arada sürpriz kontrolörler var. Bunlar bir anda çıkıp sivil kıyafetli insanlar, genelde tramvay ve otobüs için söylüyorum. E, normalde çok e, denk geleceğiniz insanlar değil. Yani insanlara biraz bırakmışlar. E, hiç bilet almadan da binebilirsiniz, inebilirsiniz. Artık sizin insafınıza kalmış. Ama e, sizi sürekli kontrol etmiyorlar. Bakın burada yeşil ışık yanıyor. Fakat yanmadığında dahi buradaki yeşil ok sebebiyle üç saniye bekleyip yine sağa dönüşünüzü yapabiliyorsunuz. Almanya'da araçlarda Türkiye'den farklı olarak çok fazla paslandığını göreceksiniz. Bu da iklim şartlarıyla alakalı. Burada kar mevsimi, karın çok yağması ve buna bağlı olarak yolların tuzlanmasından dolayı araçlar fazla tuza maruz kalıyor ve bu da paslanmalarına sebep oluyor. Son olarak bir kavşak örneği göstermek istiyorum size. Şu an geçiş üstünlüğü içerideki kişide, fakat kimse yok. Ee, dönen kimse olmadığı için soluma bakıyorum, yok. Giriş yapabiliyorum. Kavşakta öncelik içeride bulunan kişinin ve çıkarken de çıkmadan önce sağ sinyal yakıyorum ve çıkışımı yapıyorum. Video ile ilgili tavsiyeleriniz ya da eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.